Teşekkür ederim. İpek Hoca.
Ne haber Orhan?
İyiyim. Ne yapıyorsunuz burada böyle? Burada mı çalışıyorsun?
Vahap odamı yine işgal etti.
E bu adam hani sahada çalışıyordu, bulduğu yere ilişiyordu. Bunu mu kastetti acaba? Biz bu odamı bir oda mı ayarlasak?
Keşke. Sürekli söylüyorum ama beni dinlemiyor. Onun bütün derdi beni böyle diken üstünde tutmak.
Ya böyle de olmaz ki.
Ateşle konuşacakmış.
Ateşle ne konuşacak?
Orasını bilemeyeceğim Orhancığım. Henüz kanka olamadık kendisiyle. Gelip her şeyini bana anlatmıyor.
Tamam, özür dilerim. <laughs> Sinirlenme lütfen. Vay be. Aa, bak şimdi. Tamam. <clears throat> Hadi sana kolay gelsin. <clears throat>
Nereye gidiyorsun?
E, işim gücüm var benim.
Seni de kendine benzetti değil mi? Merak ettin şimdi koşup hemen öğreneceksin.
Ne alakası var?
Şişt, bak Orhan. Öğrenince bana da söyle.
Tamam söylerim. Bunlar hiç boş kalmasın. Çok dikkat edin, tamam mı?
Tamam hocam.
Ne zaman gelir?
Gelir şimdi.
Hep böyle mi geliyor?
Hı.
Ha. <laughs> Doktor günaydın. Görüşemedik sabah.
Günaydın. Ne haber?
İyi. Senden ne haber? Al.
İyi. Ne oluyor? Hayırdır? Kıpır kıpırsın.
Diyor. <laughs> Vahap'la konuşmuşsun.
Evet.
Evet. Sana evet. Ne evet ne? Ne oldu?
Bir de bana meraklı derler. He? Titriyeceksin neredeyse meraktan.
Ya söylesene ne oldu?
Kim söyledi? İpek mi söyledi? Geberiyorsunuz değil mi meraktan?
Ya yorma hadi insanı söyle ne oldu?
Nasıl öyle? Muhabbet ettik azıcık.
Ha.
Hoca dedi. Anladım ben seni dedi. Senin dedi. Bu ekibe ihtiyacım var dedi operasyon için dedi. Tamam dedi kalsınlar dedi.
Öyle mi dedi?
Böyle dedi.
Sen ne dedin?
Ben de eyvallah dedim Vahap Baba dedim. Eyvallah sen beni anladın dedim Vahap Baba dedim. Pekala dedim. Yani sonuçta hatasını kabul etti adam.
Peki bir şey daha soracağım. Ben gerçekten bu kadar saf mı gözüküyorum ya sana?
Ne? İster inan ister inanma. Üçü de kalıyor.
Aysel hemşire, dosya.
Ben siz konuşuyorsunuz diye şey yaptım.
Bir şey daha soracağım. Gel buraya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Peki neyin karşılığında oldu bu?
Ben bir şey teklif etmedim.
Sen bir şey teklif etmeyeceksin. O ne teklif etti?
Doktor, işim var gücüm var. Hastalar bekliyor görüyorsun değil mi? Ne bu ya? Talk show'a döndü. Lak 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 lak.
Kaç, kaç, kaç. Kaç sen. Kaç. Ha.
Alo.
Alo.
Ne oldu, öğrenebildin mi?
Hiç kimse işten ayrılmıyormuş. Vahap fikrini değiştirmiş.
Hadi canım, saçmalama.
Evet, aynen böyle. Neden oldu, nasıl oldu bilmiyorum. Hekimoğlu konuşmuyor.
Ha. E dur bakalım. Kokusu çıkar yakında. Böyle durup dururken bir günde insafa gelecek değil ya bu adam.
Hı hı. Tamam, hadi bay bay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.